Eğer uluslararası bir şirketten yurt dışındaki bir rol için iş görüşmesine davet aldıysan bu iki konuya dikkat etmek çok işine yarayacak. Öncelikle kültür konusu. Global iş dünyasında şirket kültürleri ve beklentiler farklıdır. Örneğin ABD'de kendini pazarlamak önemliyken Almanya'da doğrudanlık ve teknik yeterlilik öne çıkar. Suudi Arabistan'da ise hiyerarşi ve saygı önemlidir. Görüşmecilere hitap ederken resmiyeti korumak avantaj sağlar. Bonus, kıyafet seçimi de çok kritik. Özetle görüşeceğin şirketin ve çalışacağın ülkenin çalışma koşullarını iyi araştır. İkinci konu, standartlara uygun cevap vermek. Davranışsal mülakat tekniklerindeki evrensel standart STAR metodu. Açılımı Situation, Task, Action, Result. Mülakatlarda sorulan sorulara bu akışla cevap ver. Kariyer mentörlüğü görüşmelerimde mentilerime öğrettiğim ilk şeylerden biri STAR tekniği. Böylece net ve ölçülebilir bir şekilde kendilerini ifade etmiş oluyorlar. Unutma, küresel şirketler kanıta dayalı işe alım yapar. Somut başarı hikayelerin yoksa rekabetin gerisinde kalırsın. Rekabet. Rekabet. STAR metodunu daha detaylı sen de öğrenmek istiyorsan yorumlara STAR yaz. Senin için özel hazırladığım rehberi sana ileteyim.